Fethiyeli yenilgisiz profesyonel boksör Avrupa Dünya ve W B C Orta Doğu Boks Şampiyonu Kubilay Alcu, yirmi yedi Nisan Cumartesi akşamı on dokuz otuzda Beşkaza Meydanı'nda rakibi Hemrayev ile karşılaşacak. Karşılaşma öncesinde ise boksör Kubilay Alcu ve spor organizatörü Seçkin Alcu çeşitli açıklamalarda bulundu.
Kubilay merhabalar.
Merhaba.
Cumartesi günü e, büyük bir organizasyon var. Uluslararası boks e, organizasyonu. E, neler söyleyeceksin?
Ee, şöyle söylemek istiyorum. Ee, Fethiye'mizde ikinci kez profesyonel boks e, maçını yapıyoruz. İlki e, Orka'da olmuştu. Ercan Torunoğlu ve Orka ailesi adına. Şimdi de Seçkin Alcu Promotion adına yapıyoruz. Ge- e, normalde on altı tane e, sporcumuz e, ringe çıkacak. Ana maçlar sekiz tane. Akşam e, yedi buçukta maçlarımız başlayacak.
E, peki Kubilay, e, halka neler söylemek istiyorsun? Zaten sosyal medyadan davet ediyorsunuz. E, buradan ne mesaj vermek istersin?
Fethiye'mizin altyapısından e, salonumuza e, ge-, e, gençlerimiz var. Çamköy olsun, Karaçulha olsun, Eldirek olsun, Fethiye merkezinde olsun gençlerimiz var. Onlara Seçkin Alcu e, promotör sayesinde profesyonel boksa geçiş onlara bir şans verdi. Biz de e, en iyi şekilde gecemizde e, Fethiye'mizi, Türkiye'mizi temsil edeceğiz.
Evet, Fethiye Belediyesi'nin de büyük katkısı var bu organizasyonda. Neler söyleyeceksin?
Alim Başkanıma çok teşekkür ederim. E, beni her zaman bugüne kadar Avrupa şampiyonu olsun, dünya şampiyonu olsun, W B C Orta Doğu şampiyonu olsun her zaman destekledi. E, hepsine sevgiler, saygılar diliyorum. E, Muğla bölgesinin tek Avrupa, Dünya ve W B C Orta Doğu şampiyonu benim. Ve e, Fethiye halkını e, bizi desteklemesi için maçımıza davet ediyorum. İnşallah on üç sıfırlık kariyerime devam etmek istiyorum. Cumartesi akşamı saat sekizde tüm Fethiye halkımı, hemşehrilerimi bizi desteklemek için buraya Beşkaza Meydanı'na bekliyorum.
yirmi yedi Nisan Cumartesi akşamı saat yirmi sıfır sıfırda tüm halkımızı Fethiye Beşkaza Meydanı'na bekliyoruz. Arena Fethiye Spor Kulübü ve Seçkin Alcu Promotyon tarafından uluslararası gecemize tüm Fethiye halkını bekliyoruz. Bize destek olan, sponsor olan herkese çok teşekkür ederiz. Ayrıca bu organizasyonda desteklerinden dolayı Alim Karaca Başkanıma çok teşekkür ederim. Ve bizim yanımızda her zaman bize sosyal medyada destek olan tüm basın, basın mensuplarına çok teşekkür ediyorum.